İstanbul Küçükçekmece Halkalı Spor Salonu'ndan selamlar, sevgiler. İstanbul Yıldızlar Ferdi Boks Şampiyonası'nda elli dört kilo mücadelesi, kırmızı köşede Eren Bozkurt, Fikret Taşdemir Spor Kulübü'nden, mavi köşede Ömer Çetin, Gençlik Spor Bakanlığı Spor Kulübü'nden, maçın orta hakemi Onur Akar. Evet, e, sevgili Zeki Hocam.
Teşekkür ederim. Ee, elli dört kiloda toplam beş sporcu katılmış İstanbul Şampiyonası'na. Her iki sporcu da birer maç kazanarak finale çıkmışlar. Eren Bozkurt bir maç, kırmızı köşe, mavi köşe Ömer Çetin de bir maç kazanıp çıkmış. Bu maçı kazanan da İstanbul şampiyonu olacak. Her iki boksörümüze de başarılar diliyoruz. Umarım güzel bir maç olur.
Evet, maç bir hayli e, süratli başladı. Mavi sporcu her ne kadar Gençlik Spor Bakanlığı e,
Fenerbahçe forması
evet Fenerbahçe formasıyla oynuyor.
yani bu
Evet, gongla birlikte e, birinci round sona erdi.
burada Fenerbahçe'nin antrenörü var.
Evet, köşesinde de Fenerbahçe'nin antrenörü var. Evet, her iki sporcu da antrenörlerinden gerekli bilgileri alıyorlar. Evet, antrenörü sola dönerek soldan karaciğer vurabilirsin diyor. Aşağıdan vurabilirsin diyor. Aparkatlar vuruşlarını yapabilirsin diyor.
Evet, gerekli teknik bilgilerine sporcularına verdiler her iki antrenör de. Ve gongla birlikte round başladı. Evet, kırmızı rakibin üzerine koşmaya başladı. Tehlikeli bir durum. Her an boşa alınıp kontrol yumruk yiyebilir bu arada. Evet, maviden her iki boksörün de eldivenleri açıldı. Karşılıklı vuruşlar var. Evet, mavinin güzel vuruşları vardı. Evet, savunma meydana geldi. Son on saniye. Evet, gongla birlikte bu round da sona eriyor.
Ya bu taktik şey yaptı çünkü kaçıyor belki. Şimdi belki son round çalışacak belki. Son round götürüyor. Onu söylüyor. Ben hata iki round kaçtı. Son round.
O yukarıdaki tabela
Evet, her iki sporcu da gerekli bilgileri aldılar.
Altılar olmadı.
Ve gong'la birlikte
Daha
round başladı. Round bir hayli hızlı başladı. Kırmızının ataklarını görüyoruz. Kırmızıya kafanı kaldır diyor hakem Onur Akar. Evet, direkt yumruklarla birlikte.
mavi ama kaçak dövüşüyor. Yukarı daha büyük.
Evet, genelde maviden net vuruşlar görüyoruz. Kırmızı e, biraz kontrolsüz bir şekilde rakibin üzerine koşuyor sadece. Evet, son saniyeler.
Uçak enerji boşa boşa böyle.
Evet, gong'la birlikte
Bilmiyorum. Bir tane mavi
bu maç da sona erdi. Şimdi hakemlerden gelecek resmi sonucu bekliyoruz. Evet, Yıldızlar'da elli dört kilonun şampiyonluğu
yani ben de şu an alıyorum.
az sonra belli olacak.
Kimsenin mavi daha net sanki.
Evet. Mavi köşeden Ömer Çetin bu sikletin şampiyonu oluyor. Kardeşimizi tebrik ediyoruz.